Hemen yanı başımızda 911 kilometre sınırımız olan ve 13 yıldır büyük bir iç savaş ve özellikle eski rejimin baskı ve zulümlerine uğrayan Suriye, ümit ederiz ki yeni dönemde demokratik olgunluk içerisinde bütün kesimlerin temsil edildiği yönetimi gerçekleştirmeyi başarır. İlk andan itibaren Suriye'deki olabilecek gelişmelere karşı teyakkuz halinde olduğumuzu, bölünme ve parçalanma senaryolarını destekleyenlerin Suriye'de güçlü bir yönetim oturana kadar alandaki boşluklardan istifade edebileceğini endişeyle takip ediyoruz. Ve ama aynı zamanda da Suriye yönetimine ilk günden itibaren 3 konuda sürekli tavsiyelerimizi ifade ediyoruz. Bunlardan birisi Suriye'de asla toprak bölünmesinin olmaması, yani Suriye'nin egemen bütünlüğünün devlet olarak sağlanması. Birincisi budur. İkincisi, Suriye'deki bütün toplum kesimlerinin temsil edildiği demokratik olgunluk içerisinde yönetim süreçlerinin ne hakim olunan bir Suriye'nin kurulabilmesidir. Üçüncüsü ise Suriye'de hiçbir terör örgütünün, yasa dışı hiçbir silahlı grubun kalmaması, mevcut gruplarında tek bir Suriye ordusu altında toparlanmasıdır. Bu tavsiyelerimizi sürekli dile getiriyoruz. Bunun benzer şekilde Suriye yeni yönetimi tarafından dile getirilmesi, çeşitli platformlarda ifade edilmesi ise Türkiye bakımından ümit verici, sevindirici bir durumdur. Ancak sahadaki boşluklardan istifade eden grupların bu sürecin iyi bir şekilde ilerlemesine zarar vermek için ellerinden geleni ortaya koyacakları da aşikardır. Özellikle son günlerde eski rejimin bazı adamlarının tekrar derlenip toparlanarak yeni yönetime alan bırakmamak için bazı baskınlar yapması ve ardından mezhep çatışmalarını körükleyebilecek karşı bazı saldırıların olması kabul edilemez. Çünkü bir Ramazan ayındayız. Bize kendi inancımız, medeniyetimiz temelde bir şey öğretiyor. Müslümanların tamamı kardeştir. Hazreti Ali Efendimiz Malik'i Mısır'a vali olarak atarken atamasında şunu söylüyor. Ey Malik, bil ki insanlar iki sınıftır. Ya yaratılışta eşindir ya dinde kardeşindir. Bizim inancımız La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen hiç kimseyi ötekileştirmez. Hiçbir insanı ötekileştirmez de hiçbir kimseyi tekfir etmeyi asla buna müsaade etmez. Dolayısıyla biz bütün Müslümanların aynı çatı altında, bütün insanların da aynı insanlık ortak paydasında buluşabileceklerini asırlar boyu göstermiş bir milletin torunlarıyız.
İnsanları mezheplerine, meşreplerine göre ayırmanın nerede duracağı ve kimin işine yarayacağı da bilinmez bir durumdur. Bu çerçevede biz de Türkiye olarak mezhep kavgalarından, etnik kavgalardan çok çekmiş bir milletiz. 40 yıldır başımıza bela edilen terör örgütünün etnik çatışma ve açıkçası ırkçılık üzerine hareket eden bir alan oluşturmaya çalıştığı. 70'li yılları hatırlayanlarınız hatırlar. Bir takım olaylarla da Türkiye'de insanların sağ sol ayrışmasının yanında bir de Alevi Sünni diye ayrıştırılmaya çalışıldığını dün gibi hatırlıyoruz. Çorum olaylarını, Malatya